Ermenistan Dışişleri Bakanlığı, Erivan'ın Dağlık Karabağ'da ateşkes sağlanması konusunda Agit Minsk grubuyla çalışmaya hazır olduklarını açıkladı. Sizce kısa vadede bir anlaşma sağlanır mı? Azerbaycan Karabağ'ı geri alabilir mi?
Şimdi bu Minsk grubu zaten 30 senedir çözüm bulmaya çalışıyor ama havanda su dövdükleri kesin. Bu gerçeği de Azeriler gördü. Genelde dayak yiyen taraf hemen ateşkes görüşmelerine hazır olur. Dayağı atanlar pek <laughs> hadi ateşkes yapalım diye gitmezler. Zaten Aliyev'in de beyanatları var. Ermenistan Karabağ'dan tamamen çekilsin. Çekilmeyi kabul ederse ateşi keseriz diye. Şu anda Minsk grubunda baskı olabilir ama Azerbaycan'ın bunu pek kale alacağını henüz beklemiyorum. Minsk grubu içinde en güçlü ülke, dediğini dayatabilecek güçlü olan ülke Rusya'dır. Rusya da şimdiye kadar çok sessiz kaldı. Aslında Rusya'nın derdi Ermenistan'la değil, başbakanları Paşinyan'la. Ya Rusya hani burnunu yere sürtüyor Paşinyan'ın. Karabağ evet bu gidişatla, bu gidişle geri alabilir ama Rusya'nın planları nedir onu bilmiyorum. Ben size bir anımı anlatayım. 12 sene önce Ermenistan ziyaretimde LDP Genel Başkanı sıfatımla Ermenistan parlamentosunda bir Ermeni milletvekili Ermenistan bana Ermenistan'ın bağımsız bir ülke olmadığını, her şeyiyle Rusya'ya bağlı olduğunu, işte telekomünikasyonu, sınırları, ordusu, silahları, bütün stratejik sektörleri Rusya'ya bağlıdır. O zamanki Başbakan Sarkisyan'ı Putin istese bir odaya tıkar, suratına iki tane aşk eder, yarın Karabağ'dan çıkacaksın der, biz de mecburen çıkarız demişti. İkincisi ben mesela orada sohbetlerimde siyasilerle veya halktan üniversitelerde öğrencilerle ya şu Karabağ'ın 3-5-2 köyünden çıkın da Türkiye'nin elini rahatlatın Azerbaycan'a karşı. Hani Ermenistan'la Türkiye arasında da diyalog, diplomatik ilişkiler başlasın dediğimde bana bunun imkanı olmadığını, çünkü Ermenistan tarihinde ilk defa Ermenilerin bir toprak kaybetmeyip toprak kazandıklarını ve Karabağ'dan çekilmeyi dile getirebilecek bir siyasetçinin intiharı olacağını iç politikada dile getirmişlerdi. Ben olayları bu perspektiften bakıp şimdilik değerlendiriyorum.